Rojin'in okulda başına bir şey geldiğini, sonra taşındığını mı düşünüyorsunuz?
Evet, evet. Çünkü biz kendi çocuğumuzu biliyoruz. Birisi ona...
Okula zaten teslim ettiniz. Ne olduysa ya okulda ya yurtta mı?
Evet, evet. Kesinlikle yani okulun içinde ya olmuş ya güvenlikçilerdir ya orada, yani öğrencilerden hiç şüphelenmiyorum ki hani yandaki köyde de bir bayan görgü tanıdığı görmüş, diyor ki beyaz bir araba buraya yanaşmış, aynı saat aynı gün cuma akşamı araba oraya yanaşmış, dakikalar içinde dönüş almış, hızlı bir şekilde gitmiş. Ön camdan iki tane genç varmış, arka camda filmliymiş, her yerde iki kişinin izi var. DNA'lar da o şekilde tespit ediliyor, iki kişidir ama o güvenlikçiler çok büyük bir şüphe bana uyandırıyor ki onların kulübesi oraya yakındır. Bir de ikinci gün ben Van'a gittiğimden tekrar orada ben bir şey fark ettim. O güvenlikçiler ben oraya giderken daha aramalar gelmemişti ikinci gün. Bana dedi ki o tarafa gitme, o taraf tehlikelidir. Aynı şekilde köylüler de bana dedi ki güvenlikçiler şüphelidir. Güvenlikçilerin parmağı içinde olabilir. Yani bu bir iki kişinin işi de değil, çok kişi organize olabilir. Daha da her şey netleşecek. Zaten bellidir, bir cinayettir. Daha intiharda kimse bahsetmesinler, edemiyorlar daha doğrusu. Daha önce çok ısrar ettiler. İkinci rapor adli tıptan geldi, her şey netleşti.
Rojin'in kaybolduğu gün oraya bir beyaz araba geliyor.
Evet. Evet.
İçinde ön tarafta bir şoför ve yanında bir kişi görünüyor. Arka taraf filmli bir araç tam o saatlerde oradan geliyor ve ayrılıyor.
Evet, evet. O saate, o gün orası kör noktadır. Yani bir araç diyelim ki yol olsa olabilir. Yolunu şaşırmış onu diye desebiliriz. Ama direkt aşağıya doğru gitmiş. Yani arazinin içinde ora meradır. Telefonu kaybolduğu yakınına gitmiş. Aynı saat, aynı dakikada tutuyor.
Araçların geçişi için olan bir yol değil.
Yol değil, yol değil.
Gördünüz mü arabanın oldu dediği yere baktınız mı?
Tabii tabii ben hepsine gittim baktım.
Ha, baktınız.
Çünkü bir televizyon kanalında açıklama yaptı. Ben de oradaydım. Ha, sürekli 2-3 sefer gittik oraya.
Hı hı.
Bayan bize de anlattı. Kaybolduğu 3. 4. gündü dedi. Böyle bir şey vardı. Ben böyle bir şey gördüm. Bir de bu son zamanlarda gitmişler kadının kapısına yakınına gece 10-15 kişi oraya gitmiş. Orada bağırmışlar. Demişler ki hiç kimse bir şey dese yani tehdit etmişler. Hatta bize de tehdit mesajları çok geldi. Biz aldırmadık. Dedik yine mücadelemize devam edeceğiz. O da katiller ya da katillerin akrabası olabilir.
Tehdit edilen kadın arabanın olduğu yerde mi?
O arabayı gören kadın.
O güzergahta mı?
Aynen, aynen, evet.
Tek ev mi var orada?
Onun yanında ev var ama seyrek seyrek evdirler. Onun evladı.
Anladım. O arabayı görebilecek en yakın ev kadın ve sonra tehdit ediliyor.
Evet. Aynen. Olaydan sonra 4-5 ay önce yapılmış ha. Bunu da bize söylediler köylüler. Dedi kadın bu şey.
Ha, daha yeni bu.
Evet, evet. 4-5 ay önce. Kadına demiş ki sen bir daha da televizyonlara çıkmayasan, o şekilde ifade vermeyesen. O da korkuyor. Belki de kadın plakası da biliyordu. Plakası da söylemedi. Sadece diyor beyaz bir araba. Araba da lüküsmüş. Onun için ben diyorum ben öğrencileri günahını almıyorum.